Doğuştan e, bir bacağım yok. Yine de ben e, savaşmayı bırakmadım. Artık e, o zirveyi kafama koymuştum. Türkiye birincisi oldum. Ben başardım, sen de başarabilirsin. Sıra sende. Ben iki bin beş yılında Kütahya'da e, dünyaya geldim. İki çocuklu bir ailenin ikinci çocuğu olarak doğdum. E, doğarken yaşadığım konjenital yokluğu e, beni bir sıfır geride başlamama sebep oldu. Yani doğuştan e, bir bacağım yok. Öyle anlatabilirim size. üç dört yaşlarıma geldiğimde e, biraz hiperaktif bir çocuk olduğumu anlamışlar. E, doktorların da yönlendirmeleriyle beraber beni bir spora e, kayıt etmeyi düşünmüşler. Ben e, küçükken suyu çok severmişim. Suyla oynarmışım durmadan. E, bu yüzden annem e, yüzmeyi düşünmüş, yüzmeye kayıt ettirmeyi düşünmüş. E, üç yaşında e, suya atladığımda e, yani her şey benim için çok güzeldi. Sanki böyle oyun oynuyormuş gibiydi. Burada e, Hatice hocamla tanıştık. Hatice hocamla tanıştıktan iki sene sonra e, biz ilk ulusal yarışımıza katıldık. E, tabii ki de bu yarışta bir derece elde edemedik ama dördüncü olduk.
Recep'le tanıştığımızda sekiz dokuz yaşlarındaydı. E, henüz bana geldiğinde yüzme olarak yüzmeyi biliyordu fakat teknik olarak çok fazla eksiği vardı. Onunla birlikte e, sırt üstü stili, kurbağalama stili ve serbest stil üzerinde teknik çalışmalar yaptık. E, bu süre zarfında iki yıl boyunca e, teknik taktik çalışmalar sonucunda e, okul müsabakalarına katıldık. İlk katıldığımız okul müsabakasında Türkiye Şampiyonası'nda Türkiye dördüncüsü oldu. Çünkü açık yaştı. Rakipleri otuz yirmi bir yaşlarındaydı. Bu Recep'i motivasyon olarak biraz düşürmüştü ama aynı zamanda hırslandırmıştı. Sonraki yıllarda e, Türkiye Şampiyonlarına yine aynı şekilde katıldık. Türkiye üçüncüsü ve Türkiye ikincisi ve en üçüncü senesinde de Türkiye birincisi olarak başarılarımızı elde ettik. Recep'le yaklaşık on yıldır devam ediyoruz. on yıldır Türkiye'de ilk üç derecesini sürekli elde ettim. Aynı zamanda pandemi sürecinde atletizme de yöneldim.
iki bin on altıda katıldığım ilk yarışımdan sonra e, yine hırslandıktan sonra yarışlara hazırlanmaya başladık. Artık e, o zirveyi kafama koymuştum. E, orada hani birinci olmalıydım.
Sonrasında e, yarışlara katıldık. iki bin on yedide katıldık. E, iki bin on yedide üçüncü oldum. E, üçüncü olunca yani bir yılda e, bir kademe daha üste taşıyınca kendimin daha iyi olduğunu hissettim. Bu yüzden de e, daha böyle hırslı, daha azimli biri oldum. Hani hedefe biraz daha yaklaşmıştım bir nevi. E, iki bin on sekizde yine yarışlara katıldık. iki bin on sekizde e, yarışımda ikinci oldum. Artık zirveye ulaşmama neredeyse bir kademe kalmıştı. Sonra iki bin on dokuz yılında Türkiye birincisi oldum. Ee, Türkiye birincisi olmak gerçekten benim için çok önemliydi. Çocukluktan beri hayal ettiğim bir şeydi. Türkiye birincisi olduktan sonra e, çalışmaları bırakmadık. Çalışmalara devam ettik. Yine aynı disiplinle, aynı e, programlarla yüzmeye devam ettik.
Güzel. Sağ gayet güzel. Devam et. Güzel. Biraz daha uzan. Harikasın.
Ve yarışlara devam ettik. Ama maalesef e, pandemi bizi çok kötü vurdu. Pandemide antrenmanlarımız kesildi. E, zaten yeme programlarımız bozuldu. E, tamamen bitmiştik yani. Pandemi öncesinde e, milli takım barajına bir saniye yaklaşmışken e, pandemi girdiği anda yarışlara katılamadığımdan dolayı, yani yarışların iptal olmasından dolayı e, bir ilerleme kat edemedik. Çok fazla geriledik. iki bin yirmi birde e, ilk yarışımıza hazırlandık. E, her şey tamamdı. Sonrasında e, yarışa e, katıldık. Ama bu katıldığımız yarış diğer yarışlar gibi değildi. E, bu bir açık su yarışıydı. E, İstanbul Boğazı'nda e, Boğaz'ın içinde bir yarışa katıldık. E, benim için çok farklı bir deneyim oldu. Hani hiç hissetmediğim duygularla beraber yarıştığım bir yarış oldu. Amacım e, derece yapmak değildi. Orada e, o tecrübeyi e, sadece hissetmekti. Oradaki e, boğazın akıntısını ve toplu bir halde e, yüzmeyi hissetmekti. Boğaz yarışında e, e, onuncu oldum. E, Boğaz yarışında onuncu olduktan sonra e, sonraki yarışımızda yine Çanakkale'de, Çanakkale Boğazı'ndaydı. Bizim için çok zorlu bir yarıştı. Sonrasında e, yarışı ikinci olarak bitirdim. E, ve ilk kupamı da almış oldum. Çanakkale'den sonra da Gaziantep'te düzenlenen e, Türkiye Şampiyonası'na katıldık. Bu yarışta ikinci oldum. Sonrasında e, iki bin yirmi ikide Yarışlara katıldık. Türkiye Şampiyonası'nda Türkiye birincisi oldum. Sonra sonraki yarışlarda yine İstanbul yarışına katıldık. Ee, Boğaz yarışı yine benim için iyi geçti. Bu sefer onuncu değil e, altıncı olmuştum. Benim için çok iyi bir dereceydi. Sonra ben e, protezim olmasa da koşu yarışına dahil olmak istedim. E, ve okul yarışlarında atletizm e, yarışına katıldık. E, çok zordu yani benim için normal bir protezle koşmak gerçekten çok zordu. E, ama yine de onda da Türkiye birincisi oldum. E, ilk yarışım olmasına rağmen. E, sonrasında kafaya koydum. Ben atletizm e, yapmak istiyordum. Ama bunun için e, proteze ihtiyacım vardı. Proteze e, almam gerekiyordu. Kampanyalar başlattık. E, yetkili kişilerle görüştük. Bir sonuç alamadık. E, yine de ben e, savaşmayı bırakmadım. E, o protezi almam lazımdı. Ben o yarışlara katılmam gerekiyordu. Sonrasında Gençlik Spor Bakanlığı e, bana koşu protezi verdi. E, onlar sayesinde ben e, atletizm yarışına katıldım. İlk maratonuma katıldım. E, maratonum gerçekten çok zordu. Hani e, aklım bu kadar zor olacağını kestirememişti. E, yarışa katıldık, ben koşmaya başladım. E, elli metre sonra yorulmaya başladım. Yani gerçekten e, yorucu olacağını anlamıştım artık. E, sonrasında e, yine çok yorulmuştum. Bacaklarım e, artık kopacak gibiydi. E, ama yine de o yarışı da bitirdim. E, o yarışta da yine güzel dereceler elde ettim. E, sonraki yarışımız yine e, yüzme yarışıydı. Bir yandan yüzmeyle e, ilgilenirken bir yandan atletizmle ilgilenmeye başladım. E, bu beni biraz yoruyordu. Bir yandan çünkü e, okulum vardı. E, okulda derslerle ilgilenirken bir yandan e, yüzme antrenmanlarına gelip bir yandan e, atletizm antrenmanları yapmak gerçekten çok zordu.
Recep'le pandemi sürecinde yüzme branşını çalışamadığımız için aynı zamanda kondisyon çalışmalarını bisiklet branşını ve atletizm branşını da ekledik. Bisiklet ve atletizm çalışarak e, kondisyonlarımıza devam ettik. E, pandemi sonrasında yine aynı şekilde Türkiye'deki derecelerimizi elde etmeye başladık. E, bu süreçte e, Recep e, son beş yıl boyunca e, aynı zamanda Emin Hocam'la birlikte ortak bir şekilde çalışmaya devam ettik.
Evet, otuz geldik. İkinci sette yirmi dokuz gelelim. Dönüşlerde yirmi beşte daha hızlı. Son beş metre kapat. Nefessiz bitir. Tamam mı? Hadi bir daha.
Kütahya Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü olarak tüm bireylere hizmet vermeye çalıştığımız gibi engelli bireylerimize de hizmet vermeye devam ediyoruz. Bugün konuğumuz Recep var malum. Çok küçük yaşlardan bu yana spora başlamış bir sporcumuz. İlk önce tabii yüzme branşı ile başladı. Şu an işte bisiklet ve triatlon branşına da ilerlemeyi düşünüyor. E, tabii Recep gibi kardeşlerimizin sporun içerisinde yer alması ve aynı zamanda başarı elde etmesi diğer engelli bireylerimize de örnek oluyor. İlimizdeki spor kulüplerinde desteğiyle inşallah daha fazla engelli bireyi spora kazandırarak onların başarı elde etmesi ve yaşamlarında sporun olması için bizler de gayret göstereceğiz.
Bir yandan e, atletizm yapıyorum, e, diğer yandan da yüzmeyle uğraşıyorum. E, amacım iki branştan biriyle e, dünyada ülkemi temsil etmek, e, paralimpiyatlara katılmak. E, belki seneye olmasa da sonraki e, paralimpiyatlara katılmak. E, orada e, bayrağımızı dalgalandırmak, e, İstiklal Marşımızı okutmak e, benim en büyük hedefim. Tüm zorluklara rağmen e, büyük başarılar elde ettim. E, daha da e, fazlasını başarmayı e, hedefliyorum. E, ben başardım, sen de başarabilirsin. Sıra sende.